Onuncu. Asr-ı Hicri'de İstanbul Hayatı Ahmet Refik. Sunuş. Kanuni Sultan Süleyman yılı olarak kutladığımız 1987 yılında yapılan hizmetlere bir yenisini eklemek arzusuyla Ahmet Refik Altınay'ın büyük emek ve göz nuru harcayarak Osmanlı arşivleri arasından ve mühimme defterlerinden derlediği 16. yüzyıla ait vesikalardan İstanbul hayatı ile ilgili bölümleri içine alan bu kitabı Türk okuyucuları ile araştırmacıların istifadesine sunmak istedik. 10. Asır Hicri'de İstanbul Hayatı adını taşıyan bu eser 10 bölümden meydana gelmektedir. Bu bölümler içinde İstanbul'da yaşanan hayatın bütün inceliklerini görmek mümkündür. Eserin bir vesikalar mecmuası olduğu kadar da dikkate alınarak tek kelimesine dokunulmadan kelimeler günümüzde okunuş şekliyle aynen Latin harflerine çevrilmiştir. Zamanının dili ve padişahın üslubu böylece bugüne intikal ettirilmek istenmiştir. Eserin hazırlanmasında tek baskısı olan 1332-1913 tarihli baskısı esas alınmıştır. Bu nüshadaki sayfa sayıları parantez içinde metinde gösterilmiştir. Dipnotlar da aynen alınmıştır. Metinde geçen deyimler, terimler ve günümüz konuşma dilinde kullanılmayan kelimeler için sonuna bir sözlük kısmı eklenmiştir. Zamanının İstanbul hayatı ile ilgili hemen bütün gelişmeleri ve düzenini en iyi şekilde tanıtan bu eserde saray idaresi hakkındaki bina yapılışından, yiyecek maddelerinin alınışına, vakıf mallarının korunması ve kullanışlarından İstanbul'da kullanılan suyun dağıtımına, ilmi ve fikri hayat ile kütüphanelerin durumundan kadınların yaşayış şekillerine, yiyecek maddelerinin toptan ve perakende satışlarındaki fiyatlarından kaliteleri ve ile meyve sebzelerin ham ve olgun olmalarına, sanayi ve ticaretin esaslarından kullanılacak malzemenin cinsi ve boyutlarına, paraların ayarından inşaatlarda kullanılacak tuğlanın ölçüsüne kadar her şeyin standardının tespit edilişini bulmak mümkündür. Günümüzde de uygulanması mümkün olan, hatta zaruri olan hükümleri ihtiva eden bu eser, araştırmacılar için güzel bir kaynak, kanun yapıcılar için bulunmaz bir değer, tarihle ilgilenenler için birinci el kaynaktır. Bu eserin şu haliyle hazırlanıp hizmete sunulmasında emeği ve mesaisini benden esirgemeyen Doçent Doktor Kazım Yaşar Kopraman'a sonsuz teşekkürlerimi sunar, eserin okuyuculara faydalı olacağını ümit ederim. Abdullah Uysal. Mukaddime. 10. Asr-ı Hicri'de İstanbul hayatına dair tertip edilen bu eser, Divan-ı Hümayun'un resmi vesikalarını muhtevidir. Bu vesikalar saray idaresine, fikri ve ilmi hayata, kadın hayatına, gayrimüslimlere, kiliselere, belediye işlerine, ahval-ı sıhhiye ve ümraniye'ye, meskukat ve ücretlere, iaşe ve erzak, ticaret ve sanayi, gümrük işleriyle hayat-ı umumiyeye mütealliktir.
Gerek lisanımızda ve gerek Avrupa lisanlarında yazılan Osmanlı tarihlerinde Osmanlı tarihinin hayatı içtimaiyesine ve İstanbul'un iktisadi ve ticari faaliyetine dair hemen hiç malumat verilmemiş bulunduğu cihetle tarihimizin bu karanlık ve bununla beraber fevkalade ehemmiyeti haiz olan noktasını aydınlatmak için bu vesikaların büyük bir kıymeti vardır. Divan-ı Hümayun defterleri 961 yani 1553 tarihinden başladığı için vesikalar da o tarihten itibarendir. Mamafih 1592 senesine kadar mevcut defterler arasında yine 6 senelik vukuat defterleri eksiktir ki onlar da 965, 969, 970, 971, 973, 974 senelerine ait defterlerdir. Divan-ı Hümayun defterlerinde mevcut kayıtlar muhtelif katipler tarafından yazılmış olduğu için bazıları gayet muntazam, bazıları okunamayacak derece karışık, bir kısmı da noktasızdır. Bazı defterler rutubetten çürümüş veya yapraklarının birçoğunu kurt yemiş ve kısmen yırtık olduğu cihetle okunması müşkildir. Her vesika muharririnin iktidar ve irfanına mizan olabilecek derecededir. Bazılarının imlası pek çok yerlerinde bozuktur. Ekserinde üzeri çizilmiş veya tekrar edilmiş kelimeler vardır. Binaenaleyh vesikaların ilmi kıymetleri bozulmamak için kaffesi de imla hatalarıyla olduğu gibi istinsah edilmiş, pek anlaşılamayacak derecede imlası bozuk kelimelerin doğrusu aslında üzeri çizilmiş fazla cümleler ve kelimeler kerre içinde yazılmıştır. 10. Asr-ı Hicri'de İstanbul hayatına müteallik malumat yalnız bu vesikalar münderacatından ibaret değildir. Bu hükümler ancak hayatı ticariyeye ve iktisadiyede şehrin hayatı umumiyesinde nizam ve kavanine mugayir bir hareket vuku'a geldiği zaman yazılmıştır. İhtiva eyledikleri malumat henüz bilinmeyen şeyler olmakla beraber ayrıca kavanın ve narh defterlerinde tesadüf edilecek mevat ile de ikmal olunmak iktiza eder. Bununla beraber Divan-ı Hümayun'un Osmanlı hayatı içtimaiye ve iktisadiyesine taalluk eden bu kayıtları tarihle iştigal eden zevat için kıymetdar bir menba teşkil edebilir. Büyükada 12 Haziran 1917 Ahmet Refik.